Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü Özel tasarım vermesin Benim elim bilimde, gözler üzerimde Dedim kero o artık herkesin Sahip çıktım beynime Yirmi harcadım boynumdaki çeynime Kuştepe diyeyim geç kaldım istinye de Deytime Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye Gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile Znovu Bolu var Seni sevmek bir ihtiyar, Sevmemek değil ihtimal bile Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile Kayan yıldızların altına bize bir şans dile Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür Diledim Allah'tan umarım son kez gördürür Seni olur da başka biriyle görmek Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür Тимай, сіжи, Знову наступати на ті граблі, боло важко, стало покой. Давай з нуля людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими. Хто тобі друг, хто просто вдох. Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Vezirganın önde giden zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşama hep çetin metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekti elenenin Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği bir değilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin düşeninde dostu olmamış ki vatanın olsun Müttefik de belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yenmek için hile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya kuralı olmuş Taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım Baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök kuşağındaki bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlk geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir Fakat objektif olmaz Zararı yoktur yararı olmadığı gibi benliğinde kaybedilen her şey Benliğinde kaybedilen her şey Hesap masasında olabilir yalnızken Utanma aç kalbini gir topluma Göster haydi kendini ve buradayım de Savaşı kaybetme yürüme geriye dönme bak ve ileriye ilerle Hisset deliye düşme dönme deliye karaya boyanan adamı boynuna ilmece geçiren cellet abi çare lanet Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep Çarkı dönmemiş ki feleğin gözünü yaşına baksın Gözümün yaşını alsın kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın Azap çeken gönüllere kül olan tüm kalplere yağmur yağsın Kalp dağlayan tüm eller kalpleriyle dağlasın kalp karalayan yoktu Kalbini açamaya herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktın ilkbaharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun gökkuşağındaki bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne savaşa soktu Kalbini acamayan herkesin aklına eğriyi doğru ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktın ilkbaharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun yağmur sonrası güneşim ben Boş durmak boş durmaktan iyidir boş durmak koşmaktan yararlı Hoş tutmak gönlü yaz tutmaktan çok zormuş Yaşlanmak her dökülen yaptığın arkasından ağlamak gibidir Hayatta nertin emeklilik seçim değildir Kadere bağlıdır yazgıdır Hayat ince bir çizgi narin bir çalgıdır Yüzler yıl emek veren insanın hasat zamanı ölü torunları mıdır Her güne yeni umutlarla açılan gözler Yalanlarla alatılan gözler Dolanlarla aldatılan gözler Bir güzel sözle güler Aklına her damla yok oluşu engeller Negatif değillerse art niyetli değillerse Yer bu böyle devam eder Dilediğim her şey olmuyor Çabalar bazen çok nafile Narginenin dumanına benzer hayallerim Sadece beni zehirler ve uçup gider Kafileler gibidir insanlar Bazen seni seyreder giderler Herkes kendine pah bitmiş Ben de karşılıksız bir çek Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor Anneme sordum niçin böyle Ama baktım o da ağlıyor Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım Baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlk geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlk geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun